De sileceğim de.
Aa, çantamda.
Çantan nerede?
Çantam maalesef e, bilmiyorum, bagaja koymuş olabilir baba. Nereye gidiyoruz Miray? Miraycığım nereye gidiyoruz?
Bursa'ya.
Bursa'ya dönüyoruz, evet. Sonra tekrar geliriz değil mi?
Evet.
Özleyecek misin? Babaanneni, halanı.
Evet.
Evet. Olsun. Her zaman özledikçe geliriz değil mi? Babayla da gidersin sen. Şu an yola çıktık. Eymen araba koltuğunda oturman gerekirken kucağımda gidiyorsun. Sen de mi kucağıma geleceksin?
Evet. Ben Eymen'in kucağına. <laughs> Ne?
Müzik aç.
Kızım da
Adı neydi? Ayşin.
Evet.
Ayşin'e kendi kıyafetlerini giydiriyor.
Evet. Ben bebekle kıyafetleri.
Evet, bebeklik kıyafetlerini giydiriyor. Ayşin. Çok efkar. Miraycığım, okullar açılacak biliyorsun değil mi? Gözlüklerin de çok güzel. Yani okul açılacak deyince sanki üzülüyormuşsun gibi. Açılsın artık. Ne güzel. Okulda vakit geçiriyorsun.
Hayır ama bu bulanlar oluyor.
Buğlem'le aynı okulu istiyor.
<laughs>
Bakacağız. Karar vereceğiz. Geç bile kaldık gerçi karar için ama. Görüşürüz de.
Görüşürüz.